Ankara İşletmesi Trenleri Kompresör Hava Kurutucusu ihalemizi başlatıyoruz. İlk önce yaklaşık maliyetimizi açıyoruz. Yaklaşık maliyetimiz 5.558.190 Türk Lirası. Teklif veren iki tane istekli var. Teklifleri açıyoruz. Birinci firma Dalga Kıran Makine Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi isteklinin teklifini açıyoruz. Dalga Kıran Makine Sanayi 33 adet kompresör hava kurutucusu için toplam fiyat teklifi tutarı 6.261.750 Türk Lirası.
Geçici teminat bedeli.
Geçici teminat bedeli 190.000 TL yatırmış. Yeterli mi arkadaşlar?
Uygun.
Uygun.
Evet. 187. 180.
Tamam.
Yeterlilik bilgisi tablosuna bakıyoruz.
Ortaklık durum bilgileri var. Geçici teminat verilmiş.
Doldurmuş. Daha sonra inceleyeceğiz. İkinci firmanın teklifine bakalım. İkinci firma Osman Erdoğan Evren firması. İsteklinin teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi 33 adet kompresör hava kurutucu için toplam 6.534.000 Türk Lirası.
Geçici teminat.
Nakit olarak 200.000 Türk Lirası geçici teminat yatırmış.
Uygun 230.
Uygundur. Yeterlilik bilgisi tablosuna doldurmuş mu diye bakalım. Yeterlilik bilgisi tablosunda bilgiler mevcut.
İnceleyeceğiz.
İhalemizin ilk aşaması bitti. Tüm isteklilere katılımları için teşekkür ediyoruz.